Kılıçdaroğlu yeni CHP lideri için bu özelliklerden hangisini verirsiniz?
Herkesin bir ihtisası var. O savcılık yapıyor.
Savcılık yapıyor. Sayın Bahçeli?
Allah hidayet versin. O da ülkenin birliğini korumak için hassasiyet gösteriyor.
Sayın Baykal?
Baykal'la bildiğiniz gibi memlekette muhalefet yapmak için elinden gelen gayreti göstermiş bizim eski kabine arkadaşımız bir arkadaşımızdı.
Sayın Erdoğan?
Erdoğan'a gelince.
Orada mevzu uzayacak diyorsun.
Evet. 8 yıldan beri iktidarda. Bak rakamla konuşuyorum. Hayim Naum doktrini nedir biliyor musunuz siz?
Bilmiyorum.
Türkiye'yi harple yenmek mümkün değildir. İçinden yıkacağız diyor. Lozan'da. 7 madde uygulayacağız. Aç bırakacağız. Fakir bırakacağız. İşsiz bırakacağız. Türkiye'yi borca esir edeceğiz. Dinini değiştireceğiz. Böleceğiz.